İyi akşamlar. Bugün on beş Şubat iki bin on yedi Çarşamba akşamı. Sizlerle bir sohbette buluşmak güzel bir duygu. Biraz zaman geçti, birbirimizi özledik. Bugün çocuklarımızın hayalleri ve onlarla sohbet içinde olmak üzerine konuşacağım. Evet, bu hayaller çok önemli. Evet, kahvem de geldi. Göstereyim şöyle. Gördünüz değil mi? Çok güzel bir fincanım var. Hediye olarak geldi. Evet, çok çok teşekkür ediyorum bu hediyeyi getirene. Şimdi, ee, bu konuşmam sırasında siz bana yazabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz ama benim onu okuyup cevaplamam mümkün değil. Daha sonra okurum. Eğer onlar hakikaten bir benim cevaplayabileceğim ve anlamlı bir şeyse ele alırım daha sonra. Ama bu yayın içerisinde onlara cevap verebilmem mümkün değil. Beklemeyin öyle bir şey. Ben bu sosyal medya aracılığıyla çok güzel insanlarla tanışıyorum. Kendimi aynı ekipten hissettiğim, son derecede saygı duyduğum bir e, durum var ve bu ekipteki arkadaşlara gönülden hakikaten minnettarım. E, bu arkadaşlardan bir tanesinin adı Özge. Kendisiyle tanıştığım için çok mutluyum. Kendisi bir etüt merkezini yönetiyor ve bana ara sıra oradan yazıyor. Ve bugün aldığım bir mektubu kendisinin izniyle paylaşıyorum. Ee, diyor ki hocam, öğrencilerimiz etüt merkezine geldiği zaman ben fırsat bulup kendileriyle konuşmak için zaman yaratıyorum. Diğer öğretmenlerle konuşuyorlar. Ders bittikten sonra beklerken merhaba diyorum ve bir araya gelip konuşuyoruz. Bu arada kahvem de soğumasın diye bir yudum alayım izninizle. Çok güzel olmuş Umay, teşekkür ederim. Şimdi um, bu öğrencilerden bir tanesiyle konuşma imkanı buldum. Gel, annen gelene kadar biraz sohbet edelim dedim. Gülümseyerek geldi. on iki yaşında bir öğrenci. Ve şöyle bir şey sordum. Sence yaşamında ne olmasaydı olmazdı? Yani ne önemli senin için?
Aldığım cevabı sizinle paylaşıyorum hocam diyor. Hayallerim dedi. Düşündü. Evet, kesinlikle hayallerim. Hayallerim benim her şeyim. Bütün hayatımı kapsıyor. Hayallerimi yaşamalıyım. Çünkü hayatımın anlamını onlar oluşturuyor dedi. Siz beni anlıyorsunuz çünkü hayallerimi anlıyorsunuz şeklinde konuştu. Herkes, ve bu önemli, öğrenci diyor ki on iki yaşındaki herkes, ailem, arkadaşlarım, öğretmenlerim, hayallerim sanki bir çizgi filminin yaratık kahramanlarıymış gibi onları öldürmeye çalışıyor. Onlar benim hayallerim. Hayal kurmak benim kaderimde var. Hayallerim olmazsa bir geleceğim olamaz ki. Ben hayallerim için yaşıyorum. Ailem ise onları öldürmek için. Bu çok acı. Hakikaten Özge Hanım diyor ki gözlerim doldu, içim acıdı. O sırada zil çalıyor. Diyor ki annem gelmiştir. Şimdi sizinle konuşuyorum ya hayallerimi. O duymuştur, hissetmiştir ve öldürmek için geldi diyor. Bu çok acı bir şey ilişki bakımından hakikaten. Yani anneye de içim acıyor. Çünkü o bütün elinden geldiği kadar kızının geleceğini güzel yapmak, güçlü yapmak için çalışıyor. Fakat şu ilişkiye bak. Nasıl ters dönmüş ve gerginleşen bir ilişki haline gelmiş vaziyette. Öğrenci ofisten ayrıldıktan sonra içim acı oturdu ve diyor ki Özge Hanım, önce hayaller ölür sonra insanlar sözünü hatırladım hocam diyor. Ve ben kendim diyor düşündüm, benim hayalim ne? Ve karar verdim, benim hayalim de çocuklarının hayallerini yeşertecek ebeveynler geliştirmek. Çocuklarının hayallerini yeşertecek ebeveynler geliştirmek. Ve bana teşekkür ediyor bunları paylaşabilme imkanı verdiği için. Ben de kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum paylaştığı için. Evet, değerli izleyenler, çocukla sohbet içinde olmak çok çok önemli. Sağlıklı çocuk yetiştirmenin temeli çocukla sohbet kurabilmek demektir. Ve yeniden kitabımı gösteriyorum. Geliştiren Anne Baba kitabında temel kavramlardan bir tanesini bunu gösteriyorum. Çocukla sohbet içinde olmak. Bizim annelerimiz, babalarımız kötü insanlar değiller. Fakat korku kültürü içinde yetişmiş bir insanın Kendinden daha küçük, daha güçsüz birisiyle onun hizasına inerek sohbet kurması alışılmış bir şey değil. Tuhaf bir şey. Kendi babasının yanında çocuğunu kucağına alamayan bir baba nasıl bir sohbet geliştirir? Sürekli çocuğunu kontrol etmek isteyen bir anne nasıl bir sohbet geliştirir? Mümkün değil. Bu insanlar kötü insanlar değiller. Ama onun için ben kitap yazıyorum, konuşma yapıyorum. Kötü insan değiliz fakat çocuklarımıza farkına varmadan çok temelde canlarını acıtacak ve onların gelişmesini engelleyecek kötüler yapıyor, kötülük yapıyoruz. Bugün kısaca sohbetle ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi diyelim yolda yürüyorsunuz. Diyelim taksidesiniz. Diyelim herhangi bir ortamda alışveriş yapıyorsunuz. Şu veya bu şekilde bir olay oldu. Ne oldu? Bir adam diğerine bağırdı. Diyelim bir çocuk kediye taş attı. Veya bir araba durdu. Bütün trafiği tıkadı. Simitçi simit diye bağırarak geçti. Bütün bunlar yaşamın olayları. Ne olursa olsun. Bir köpek kediyi kovaladı. Hepsi birer olay. Çocukla sohbet kurabilirsiniz. Çocuk bakıp eğer duruyorsa bununla ilgili bir sohbet oluşturabilirsiniz. Sence diye başlayın. Sence bu adam niye bağırdı? Bir şeyler söyler. Şimdi önemli olan ne biliyor musunuz? Dinlemek. Ha öyle mi diyorsun? Hmm, evet. Peki bu adamın bağırdığı kişinin yerinde sen olsan ne hissederdin? O konuşur, dinlersiniz. Bütün yapacağınız şey sessizce gözünün içine bakmak ve onun kafasından geçenleri anlamak üzere dinlemek. Dinlemek, dinlemek, dinlemek. Bu çok önemli. En önemlisi de gözünüzle dinlemek. Bütün varoluşunuzla dinlemek. Dinlendiğini görünce çocuk bütün varoluşunu ortaya koymaya başlar ve anlatır. O zaman içinizde şükür duygusuyla şu anı yaşadığınız için bir şükredin. Çünkü hayatınızın en güzel anı oluyor. O hediyeyi kabul edin ve dinleyin onun varoluşunu. Sohbet içinde olduğunuz zaman çocukla, onu dinlediğiniz zaman yanlış, doğru, şu veya değil. Sadece dinleyin. Bakın altı tane mesaj veriyorsunuz. Bunun üzerinde ısrarla duruyorum. Bu kitabın temeli bu. Altı tane mesaj veriyorsunuz. Bir, sen benim için önemlisin. Sen önemli bir insansın. İki, sen, sende bir bozukluk yok. Sen doğal bir insansın.
Üç, seni seviyorum. Sen zaman ve emek vermeye değersin. Dört, değerlisin. Benzerin yok. Benim hayatımda senin yerini alacak başka kimse yok. Sen çok değerlisin. Beş, sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Sen bakıp, görüp, anlayabilecek ve kendi başına karar verebilecek bir insansın. Hata yapabilirsin. Çok normal. İnşallah hata yapabilirsin. Ama şunu görüyorum. Hatandan ders alıp öğrenebilecek birisisin sen. Sana güveniyorum. Altı, ben senin annenim, ben senin babanım ve sen benim çocuğumsun. Bağımız var ama sen bir bireysin. Senin birey oluşuna saygım var. Onun için sen kendi başına anlamlı, özgür bir yaratıksın. Sana saygım var. Ve değerli anneler, babalar, biliyor musunuz bu olduğu zaman, bu altı mesajı aldığı zaman çocuk, onun ruhu beslenir. Ben buna can diyorum. Canı beslenir ve emin olun, hayatı başka türlü bir güçle süreçlemeye hazır olmaya başlar. Sohbet içinde olmak hem çocuk için hem sizin için son derece zevklidir. Lütfen o sırada akıl vermeye kalkmayın, öğretmenlik yapmaya kalkmayın. Doğrusu budur. Ne biçim görüyorsun sen ya böyle? Olur mu böyle bir şey? Tavrına girmeyin. Akışa bırakın, sadece dinleyin. Eğer dikkatinizi çekecek şekilde belirli türden bir yanlış oluyorsa, o zaman onunla başka türlü bir sohbete girerseniz, bunu da başka bir konuşmamın konusu yapacağım. Sohbet içinde olmak yaşamın en güzel, en coşkulu, en canlı ve en öğretici sürecidir. Umarım ailenizde bol sohbetli günler geçirirsiniz. Sizlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın efendim.